Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine video, e, bugünün son videosunu da paylaşıyorum. E, balıklarımızın anlık durumunu paylaşacağım. Zaten bir önceki videomuzda yemlemiştik birlikte. Yemlerini yediler. Sakin sakin geziniyorlar, şey yapıyorlar e, şimdilik. Bazı yorumlar gelmiş. E, bunları da kaldır, bunların yerine raffe koy. Arkadaşlar bunları kaldırmayı düşünmüyorum. Bunların içinde çok fazla yavru aldım. Ve bunların şimdilik ben bir zararını görmedim. Renk akıttıklarını falan görebiliyorsunuz. Akvaryumun zaten rengi mükemmel suyun. Aslında hani kameranın şeyi bile iyi değil. Görüntüsü arkadaşlar. Yeni doğan yavrulardan şöyle göstereyim. Ne kadar yakınlaştırsam yakınlaştırayım şey küçücük. Onlar yeni doğdu. Bir tane şurada var. Maşallah diyelim. Güzel güzel büyüyorlar. Şuralarda bayağı bir yavrularımız var. Artık büyükler kadar, yani büyüklerin yanında şey ilgi çekmemeye başladılar. Bakar mısınız şu ilk yavrum benim. Kuyruğu kırmızılaşmış. Red tail oldu belli zaten. Hangi dişi doğurdu onu? Heh arkadaşlar şu dişinin yavrusu, ilk yavrularım. yirmi tane falan doğurdu. Beta vardı o zaman akvaryumda. Ben beta'nın yiyebileceğini hiç düşünmemiştim. Beta yedi arkadaşlar hepsine. üç dört tane kaldı. Sadece işte o var. Demin onun yanında bir tane daha vardı. Heh, şu arkada var bir tane, görüyorsunuz. İşte dört tane falan var onlardan. Arkadaşlar Özgür Replete diye bir arkadaşımız bir şey sormuştu. Ee, ben e, tetra almak istiyorum demişti. Kardeşim bence tetra alma. Tetra birazcık e, meşakkatli bir iş. Hani birazcık uğraştıran bir iş. Hani benim tavsiyem lepistes al. Lepistesleri güzelce büyüt, besle, yavrularını al. Ama sonra dersin ki ben lepistesleri istemiyorum. Lepistes beslemek istemiyorum artık. Hani başka türlere geçmek istiyorum. Tetra o zaman al. Hani birazcık kolay bir cinsle başla bence. Lepistes balığı zaten akvaryumu sevdim ha. Cıvıl cıvıl akvaryumda bakar mısınız? Cıvıl cıvıl bir akvaryum oluyor akvaryumu sevdiği zaman. Böyle lepistesle başla bana soracak olursan zaten. Ee, sen de muhtemelen öyle yaparsın diye düşünüyorum. Çünkü e, onları mesela diyorsan ki benim akvaryumda sadece renk yapsınlar, güzel görünsünler, benim için yeterli diyorsan he tamam, sıkıntı yok. Renkleri, görünüşleri çok güzel. Fakat diyorsan ki ben bunları üretmek istiyorum falan, o çok meşakkatli bir iş yani. Ee, onu yapacağına koy dört dişi bir erkek ya da iki erkek lepistes, beş dişi koy ya da üredikçe üresinler, üredikçe üresinler. Bende çok fazla dişi var ama benim çoğunluk dişim bu boyutta, hani küçük. Küçük boyuttaki dişlerim zaten yaptım ama on on iki tane falan yapıyor genelde.
Bir de ee, hamile olan dişilerin bazen erkekler çok kovalıyor. O zaman yavru düşürüyorlar. Öyle şeyler de olabiliyor oluyor. İşte sen dediğim gibi çok fazla erkek yapma. Mesela bende çok erkek var. Burada var bir tane. Arkada var. Ee, şurada iki tane var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakalım başka. Başka başka. dokuz tane falan olması lazımdı ya. Aynen. İşte bende bayağı bir erkek olduğu için sıkıntı çıkartıyorlar. Sen böyle yapma derim ben. Arkadaşlar videodan önce vatozumuz hep camların önünde geziyor böyle. Dur, o muhtemelen yine şurada. Orayı yer yapmış kendine. Arkadaşım. Çıkar mısın? Ha, gözüktü. Dur. Vuruyorum da çıkmıyor ya. Ben şöyle göstereyim leopar, leopar vatozumuzu. Başka bir şekilde gösterebilir miyim? Şuradan gözükür mü? Şuraya soktum elimi ama. Bakalım bakalım. Nerede ya? Yok arkadaşlar, gözükmüyor ya. Denedim de gözükmüyor. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Ee, Özgür kardeşim dediğim gibi bence daha kolay bir ırkla başla. Daha kolay besleyebileceğin, büyütebileceğin, üretebileceğin bir ırkla başla. Küçük ya da küçük bir akvaryum kur. Aynı benim o akvaryum gibi bir adet beta al. iki tane en, şey tetra al. Renkli üç tane ya da. üç renk oluyor genelde, onlara güzel. Yeşil, pembe, bir de ee, kırmızı. Ee, o, o tarz renkler oluyor. Bazen sarılar da olabiliyor. Mavi hiç görmedim ama mesela. Onlardan al. Bir tane beta koy. Mis gibi bir akvaryum. Benim akvaryum gibi olsun. Tabii ben daha oraya ekleme yapacağım. Balık. Güzel böyle erkek lepistes koymak istiyorum. Bazen kuyruğu yeniyor ama büyüklerinden koyarsam muhtemelen bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi yeni yavrularımız. Arkadaşlar bu arada şu yemleri niye yemiyorlar? Mesela yerlerin temizlenmesi lazım artık. Dip çekimi almam, yapmam lazım. Bu videodan sonra zaten dip çekimi yaparım yüzde doksan. Hemen ama daha dün dip çekimi yaptım. Yani şey demeyin, balıklarla ilgilenmiyorsa falan demeyin. Daha dün dip çekimi yapıldı. Şimdi ikinci akvaryumumuza geçelim. İkinci akvaryumumuzdayız arkadaşlar. Metal Black lepisteslerimizin olduğu akvaryum. Maşallah burada da otuza yakın, otuzdan fazla yavru var. En son öyleydi. Ölen kalan yoksa. Mesela bakın şuradaki yavrumuz, siyah yavrumuz artık renk almış. Onlar da bir hafta önce doğanlar. Ne bir haftası? dört gün önce doğanlar hatta. Şurada da yavrularımız var. Küçüklerin birkaç tanesi topluluk halinde geziyor böyle. Onları bir görebilirsem çekeyim. Bir önceki videoda zaten sekiz on tane vardı. Ha, gördüm onları. Şu aşağıda.
Neden bilmiyorum ama bunu netlemiyor ya. Heh, orada dört beş tane var. Şurada var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bunlar böyle. Şurada güzel bir erkeğimiz var. Redbone bir erkek. E, bunlar böyle. Yavrular Redbone mu çıkacak yoksa Metal Black mi çıkacak bilmiyorum. Artık onlar yavrular büyüyünce göreceğiz. Bunları çekilişte size de verebilirim. elli abonede biliyorsunuz çekiliş yapacağız. yüz abonede, bir de iki yüz abonede yapacağım. Tabi bunlar böyle böyle devam eder. Kanalımız büyümeye gittikçe devam edecektir arkadaşlar böyle. Şimdi bunları da gösterdiğimize göre üçüncü akvaryumumuza geçebiliriz. Arkadaşlar üçüncü akvaryumumuza geldik. Üçüncü akvaryumumuz gördüğümüz, gördüğünüz gibi. Ha, Özgür kardeşim, benim yaptığım gibi yap bence sen de. Böyle küçük bir tane şey al. Ee, bu ne kadar diyeyim ben size? yedi buçuk sekiz litre falandır ortalama. Hatta on litre diyelim biz buna. Ee, bu şekilde tetra koy, şey koy. Hatta bunun içinde betan aynı benimkisi gibi yuva yaparsa bir tane de buraya dişi beta attım mı? Bak sabah mesela geldiğim zaman şuradaydı köpücükler. Buraya doğru devam ettirmiş. Sen de böyle yap. Beta zaten görüyorsunuz, betamız mavi betamız. Çok güzel bir rengi var. Bakar mısınız ya? Kuyrukları falan çok uzadı. Normal geldiği zaman küçücüktü. Ben bunu dişi olarak bile görüyordum yani. Acaba dişi mi erkek mi? Sonradan çok büyüdü. Bakın arkadaşlar, yuvasının oraya doğru gittiği için tetrayı nasıl kovalıyor. Ben buraya işte bir tane dişi almayı düşünüyorum. Alırsam zaten tetraları çıkartacağım. Onları satarım muhtemelen. Bilmiyorum, onlar kalabilir. Belli olmaz. Ama gördüğünüz gibi betamız maşallah var. Evet. Geziniyor şu an akvaryum içinde. Dişi görse daha da çok aç açacak o kuyruklarını falan da dişi yok etrafında. Neyse arkadaşlar, bugünün ikinci videosu. Herkese iyi günler, iyi akşamlar dilerim.